Bu bozkırda insanı en güçlü kılan şey birbirimize olan bu bağımız. Köklerimizle beslediğimiz bu bağ. Bu dünyadaki en büyük nimet.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hamdi Reyhan'ın çocuklarına hem anne hem baba olacaktır. Sefer ve Kiraz aşkı dillere destan olacaktır. Sefer Kiraz'ın içinde ukde kalan her şeyleri tek tek gerçekleştirecektir. Kiraz yeni albümüyle herkesin ağzında olacaktır. Ramazan diziye veda edecektir. Ramazan, Almanya giderken kaza yapacak ve vefat edecektir. Kaya ailesi ve Asuman perişan olacaktır. Ramazan, Mete babasız büyüyecek ve Asuman küçük karnındaki bebeği ile ortada kalacaktır. Asuman üzüntüden bebeğini düşürecektir. Selma ameliyat olacak. Gözleri bir kaç bölüm sonra açılacaktır. Taner, Selma'nın iyi günde ve kötü gününde her zaman destek olacaktır. Mevsim, Gedelli kasabasına gelecek ve Seyfettin'e sürpriz yapacaktır. Mevsim, Selma'nın rahatsızlığı duyunca şok olacak, hemen ziyarete gidecektir.